Bir virgül verelim. Burası e, bu depremin merkez üssü olan Kahramanmaraş'ın depremden sonra tepeden çekilmiş ve gün aydınlattıktan sonraki görüntüsü.
İşte yıkılan binaları görüyoruz.
Maalesef e, güneş doğduğu zaman e, bu bütün bilanço çok daha net ve acı bir şekilde ortaya çıkıyor.
Daha da ortaya çıkıyor
Çok korkunç.
maalesef.
İşte sadece bu bir, bir bölgenin etkilediği, depremin etkilediği ve görüyorsunuz yıkım gücü ne kadar kuvvetli ve e, neredeyse şu alan sanki bir meydanmış gibi orada ayakta kalan e, sağlam tek bir bina görmüyoruz. İşte orası değil mi? Büyük bir ihtimalle o alan hocam e, zemini oldukça sıkıntılı olan bir yer olduğunu söylemek için artık
Yani şimdi bu sıkıntılı zeminlerde mesela e, eğer sağlam yapılırsa binalar yine de yıkılma riski var mı?
Hayır, yani bina zemine uygun sağlam yapılmışsa, e, zemine uygun yapılmamışsa sağlam yapı, e, yapılırsa devrilebilir.
Hı.
Mesela Adapazarı bunun için çok iyi örnekti. Zemin çok kötüydü.
Mesela raylı sistem diyorlar mesela bazı şeylerde.
E, tabii depreme dayanıklı şeyler. Biraz önce söyledim, ovaya evi yapılmaz değil. Teknolojik olarak yapılır.
Hı hı.
Hakkını verirsin, yapılır. Ama tercih etmememiz gerekiyor oraları. Daha uygun yerler varken niye ziraat yapılan yerleri yapılarla dolduruyoruz? E, tercih etmememiz gerekiyor. Yoksa teknolojik olarak, mühendislik olarak her yerde yapı yaparsınız zemine uygun olmak koşuluyla. Yani öyle zeminlerde mesela büyük kazıklarla yerde sağlamlaştırma yapıyorsunuz. Yani sağlam kayanın üzerinde yaptığınız binayı ovada yapamazsınız. Ona uygun yapmanız gerekiyor.
Yani evet. O bin, e, o zemine uygun bina eğer e, iyi yapılırsa o zaman bir sıkıntı olmaz.
Bir sıkıntı olmaz.
İşte Kahramanmaraş depremin merkez üssü ama öyle bir yer ki merkez üssü, yani tam Gaziantep'le Kahramanmaraş'ın ortası. E, dolayısıyla e, gün aydınlandıktan sonra e, belli bölgedeki, sadece belli bir bölgedeki depremin yarattığı hasarı e, görüyorsunuz.
Evet, gün